Evet, geçenlerde Thanos'un babası Elars'ı araştırırken karşımıza kritik bilgiler çıkınca şöyle bir Asgard tanrılarının da içerisine dalıp Kral Thor dışında tüm soyundan güçlü olduğu söylenen Odin'in babası Bor'un kim olduğunu bir kurcalayalım istedik. Ki hazır Tanrı kasabı Gorr'un elinde Necro Sword'uyla tanrıları katledişini izlememize az bir zaman kalmışken e bir de Marvel'da alttan alttan Elder Gods'ları sinematik evrene getirmeye başladığı için Asgard'ın ilk tanrısı olarak geçen Bor hakkında az bilinen beş bilgiyi sizler için derledik toparladık. Kim bilir belki bir yerlerde karşımıza bile çıkar. Neyse hadi zaman kaybetmeden bu bilgilerin neler olduğuna bir bakalım. He siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın, ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Evet, WandaVision dizisiyle birlikte Darkhold kitabı karşımıza çıkmıştı. Ve aslında bu kitap Marvel evreninde Kral Arthur'da karşımıza çıkan ve o dönem dünyanın yüce büyücüsü olan Merlin'e karşı gelebilmek için kadim tanrı Chthon'un içi kötü büyüleriyle dolu parşömenleri bir araya getirilerek oluşturulmuştu. E ayrıca Moon Knight dizisi de sağ olsun Mısır mitolojisinin kapısını ardına kadar sinematik evrene açtı. Ekstra olarak Thor Love and Thunder yapımında da hiç görmediğimiz tanrıların karşımıza çıkacağı da söyleniyor. Yani o zaman neden Asgard'ın ilk tanrısı olup evreni yaratan tanrılar arasında olduğu da söylenen Bor abimiz bir yerlerden fırlayıp da karşımıza gelmesin? Valla olur mu olur hiç belli olmaz. Neyse, karısı Besta'dan Odin adında bir oğlu olan Bor, oğluna savaşmayı, düşünmeyi, yönetmeyi, hizmet etmeyi ve özellikle de babasının hayallerini nasıl savunacağını öğretmiş. Çakala bak ya, bildiğin çocuk işçi olarak kullanmış Odin'i. Ayrıca Bor, Odin Force'u geride bırakacak kadar büyük miktarda büyülü güce sahip olabilmekte. Ve bu gücüyle birlikte rüzgarla şimşeği kontrol edebilen ve gözlerinden enerji ışınları yansıtabilen Bor abimiz Mjolnir'i dahi kullanabiliyor. Sürekli torunuyla ilgili yapımları izliyor olsak da unutulmayacak derecede güçlü ve yaptığı icraatların birçoğunda başarılı olan Bor, Marvel evreni içerisinde aktarılan Asgard geleneklerinin de birçoğunu kuran kişi. Ekstra olarak Asgard dışında evren oluşturulurken de bir parmağı olduğu söyleniyor. Evet, göksellerle Asgard tanrıları arasında dönem dönem sürtüşmeler, anlaşmalar yaşanmış. Ki burada da olay hep Odin'den başlıyordu. Yani Bor hep bir efsane gibi arka planda kalmış. Tabi yeni dönem çizgi romanlarda Thor'la dedesi Bor'un kapıştığı hikayelerde mevcut. Neyse, bu Bor karakteri için Odin'in gücüne denk, hatta onu aşan hayal bile edilemeyecek derecede bir güç düzeyine sahip olduğu söyleniyor. Ve Thor ve Dark Avengers'la olan bir savaşında sırf düşüncesiyle felaketler yaratabildiği de görünüyor. Ayrıca Bor, Mjolnir'in büyüsünü kolaylıkla alt edip insanları lanetleyebildiği gibi ellerinden gönderdiği elektromanyetik enerjilerle Valkyrie'leri de kolaylıkla alt edebilmiş. Bak hazır ortalık İskandinav mitolojisi yani Vikinglerle yanıp kavrulurken görünüşü klasik Viking miğferlerinden çok daha farklı bir biçimde karşımıza çıkan Bor karakteri bence sinematik evrende kullanılması lazım.
Fakat Odin'de yaptıkları hata gibi Bor'u da tontiş bir dede gibi gösterirlerse hiç yapmasınlar daha iyi. Evet, birkaç çizgi roman dışında fandomları karıştırdığımızda ise ilk Asgardlı gibi de durmuyor. Çünkü babası Buri tahttan indikten sonra Bor Asgard'ın hükümdarı olmuş. Lan oğlum, bu Thor'un soyu nereye kadar gidiyor be? Yani yıl olmuş iki bin yirmi iki, E-Devlet'te bile böylesine detaylı soy ağacı yok. Neyse, Galactus doğumunu kullanarak evreni yaratan tanrılardan biri olan Bor'un eşi Bestla aslında bir buz devinin kızı. Yani Asgard'ın buz devleriyle arasında sürekli bir ilişki olduğu da görülüyor. Yani ya savaşıyorlar ya da sevişiyorlar. Bir garip. Marvel evreni içerisinde aktarılan hikayede Bor, Odin'in tek başına hayal dahi kurmasına izin vermemeye çalışıyordu. Çünkü Odin'den güçlü olduğu söylense de Bor oğlunun kudretinin farkındaymış. Ve Odin insanı yarattığında Bor bu olayı geri alamadığı için bayağı öfkelenerek hem insanlara hem de oğluna yüklenmiş. Tabi baba oğul bazı konularda ayrılığa düşseler de omuz omuza birlikte savaştıkları çok da savaş var. Mesela buz devlerine karşı olan gibi. Evet, sinematik evrende Loki hakkı rahmetine kavuşmasaydı Bor karakterini torunu olan Thor'un karşısında düşman saflarında görebilirdik. Çünkü Bor ve Loki arasında karmaşık bir ilişki de söz konusu. Ama şimdi hiç buralara dalmayalım. He bir de şu anda ortada bir alternatif evren muhabbetleri olduğundan kesin olarak şu olur bu olmaz diyemiyoruz. Neyse, Bor, Thor'un fiziksel olarak en güçlü Asgardlı olduğu dönemlerde Odin Force'un muazzam miktardaki büyülü enerjisiyle güçlendirilmiş olmasına rağmen Loki'nin hain planları yüzünden Thor'un karşısına bir düşman edasıyla çıktığı vakit Thor'un darbelerini rahatlıkla karşılayabilmiş ve hatta V S içerisinde bir veya iki kez üstünlük dahi elde etmiş. Asgard'ın mimarı, Asgard Lord'u ve ilk kral olarak bilinen Bor uzunca bir ömür yaşamış olmasına rağmen ölümsüz de değil ve evet, tanrısal dayanıklılığı var ancak yara alabiliyor. Fakat hızlı iyileşme gücüne de sahip. Allspeak özelliği sayesinde de Bor dokuz diyarda konuşulan bütün dilleri bilmektedir. Thor'un Mjolnir'i olduğu gibi Bor'un da kocaman bir baltası var. Ve zayıf yönlerine gelecek olursak da Bor'un direkt ölümüne sebep olan çok tehlikeli bir zaafı bulunuyor. Ki o da kendi gibi büyük olan kibri. Ve onu alt edebilecek kimsenin olmadığına inandığı bu kibri yüzünden bir savaş esnasında devlerin yalnızca zayıf büyüler yapabildiğini düşünerek savunmasını indirdiği anda Tahtalı köyü boylamış. Evet, şu anlık Odin'in babası Bor karakteriyle alakalı aktarabileceğimiz bilgiler bu kadar. Az bilinen beş bilgi videolarında görmek istediğiniz karakterleri yorumlarda yağdırın gelsin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.